Ne oldu kuzen? Konuştun mu Elvan'la?
Nein, nicht. Ya babası KGB ajanları gibi peşinden ayrılmıyor kızın.
Allah Allah. Sen de taktın bu Elvan'a yani. Almanya'da kız mı yok?
Ah be Çatatay, niye öyle diyorsun ya? İşte Almanya'da böylesi yok işte ya.
<laughs> Ya kuzen saçmalama. Almanya'da elini sallasan sarışın mavi göz diye çarpıyor ya.
Nein işte Çatatay, öyle değil. Yani sarışın, renkli gözlü falan olay o değil. Bak Almanya'da nasıl biliyor musun? Şimdi kızın yanına gidiyorsun, hallo diyorsun. O da diyor ki hallo diyor. Ondan sonra wie geht's diyorsun. Ich bin gut und du diyor. Ondan sonra başlıyorsun konuşmaya. Gelsin patatesle, gitsin birala, dansla, diskola. Küt küt, dans dans, wunderbar. Das ist dann geschaffen, los diyorsun. O kadar yani.
Süpermiş be.
Ya ama ben bunu istemiyorum. Ben böyle aşık olmak istiyorum ya. Taşa gözüm, sie ist sehr schön.
<laughs> Ya kuzen git o zaman konuş, ne hissettiğini söyle. Bunları duyup da etkilenmeyecek kız tanımıyorum.
Sahi mi? Okey tamam. Eins Minuten. O zaman ben şimdi gittim konuştum kızla. Ondan sonra anlattım, anlattım, anlattım. Ya bana kız derse hayatımdan raus, çekil git. O zaman ben kaldım böyle. Pöf.
<laughs> Kalırsın vallahi. Öyle kalırsın kuzen. Ya kuzen. Al madem şunu da keyfin yerine gelsin ya al.
He? Bu ne? Bu ne?
Leblebi tozu.
Leblebi tozu mu? Yani bilmiyorum.
Leblebi tozu çok güzel bir şey yani.
Ha, yani ich weiß, leblebi biliyorum.
Ha.
Da tozunu daha önce hiç görmedim, bilmiyorum.
Ya çok güzel bir şey. Aç onu bak şimdi.
He?
Aç. Tabii tabii aç.
Peki nasıl oluyor bu, güzel mi?
Bak şimdi bunu da aç. Al şunu da.
He?
Dur. Heh. Şimdi bir ikisini de at ağzına. Çok ay, öyle bir lezzetli. Ah o kadar çok güzel. Hadi beraber.
Okey tamam. <clears throat> İlk defa ha.
Merhaba. Polisler seni götürdüğünde çok üzüldüm. Nasılsın? Bir şeyin yok değil mi? İyi misin?
Neyse ben sonra geleyim o zaman.
Ya bir şey söylesene kız, senin ayağına kadar geldi. Ali Şahin abi de su ver. Kuzen bir şey söylemeyi unuttum. Affedersin ya. Bu leblebi tozu adamı dilsiz eder. <laughs> Dur, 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 dur. Çabuk su, çabuk su. Su.